Süleyman Bey hiç lüzum yok. Biz şuradan bir taksiyle gideriz.
Rica ederim Cemile Hanım. Lütfen buyurun.
Zahmet olacak.
Estağfurullah.
Geç, geç çocuğum. Geç, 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 geç. Geç anneciğim. Hoppala. Hadi bakalım. Mete hayrola? Süleyman Bey bir dakika. Oğlum sen nereye?
Eve geliyorum sizle.
E, İnce hocam ne olacak? Yanında kimse var mı?
Yok. Ben sizi bırakayım. Sonra geri dönerim anne.
Yok oğlum lüzum yok. Sen İnce hocanın yanında kal hadi.
Ama anne sen...
Hadi oğlum hadi. Bak ablanlar benle, babaannem var. Sen git.
Sağ ol anne. Sağ ol. Hadi bay bay.
Hadi.
Dikkat edin ha.
Osman'cığım öbür tarafa bakmak ister misin?
İstemem.
Ama annen yoruldu.
Yok canım.
Hadi tatlım biraz da babaannenin kucağında otur. Hem orada da ağaçlar var. Ağaçların tepesinde de sincaplar varmış.
Sincaplar hemen bakayım.
Hadi bakalım aferin.
Bazı insanlar dünyaya hep bir arabanın camından dışarı bakar gibi bakarlar. Dışarıda insanların başına kötü şeyler gelir. Hastalanırlar, dövülürler, öldürülürler, aldatılırlar, iftiraya uğrarlar. Bu kötülükler sanki bazı insanların yaşadıkları dünyaya ait değildir. Bazı insanlar başkalarının başına gelen kötü şeylerin rahatlarını kaçırmasındansa onları görmezden gelmeyi ve hızla geçip gitmeyi tercih ederler. Birinin başına bir kötülük geldiğini görürlerse gösteriyor diye gözlerine kızarlar. İçinde kendilerini güvende hissettikleri arabanın da bu dünyaya ait olduğunu unuturlar.
Anne babamı neden polise şikayet etmedin? Hala ne bekliyorsun?
Şikayet edeceğim de ne olacak kızım? Benim adım çıkacak. Erkeğe ne olur ki?
Adın çıkacaksa yine çıkacak anne. Neriman yenge her şeyi duydu. Onun ağzında bakla ıslanmaz.
Anne. Şikayet et. Ne olursa olsun şikayet et.
Anne lütfen sessiz kalma.
O kadar güçsüzüm ki.
Hukuk var, kanun var. Biz varız.
Bakarız.
İyi misin Murat?
İyiyim. Aylin nerede?
Hastanede. Annesinin yanında.
Ben uyuduğum için sana haber verip gitti, öyle değil mi?
Öyle.
Tabii. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Nazlı, sen burada kal kapının önünde.
Peki Soner Bey.
Nazlı!
Nazlı!
Buyurun Murat Bey.
Yardım et. Kalkacağım.
Ama Murat Bey.
Yardım et dedim.
Elbiselerimi hazırla.
Ama...
Ne diyorsam onu yap. Hadi.
Sen git şoföre haber ver. Arabayı hazırlasın, dışarı çıkacağım. Buraya da birini gönder. Giyinmeme yardım etsin.
Murat Bey siz hastasınız ama Soner Bey'e bir haber versek.
Ya bu evde her şeye abimin onaylaması mı gerekiyor? He? Ne diyorsam onu yap lütfen.
Peki efendim.
Hadi, hadi.
Anne. Anne kusura bakma benim gitmem lazım. Murat biraz rahatsızlandı. Ben sonra gene gelirim.
Tamam kızım, git sen.
Güle güle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim Cemile Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.